Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Çok güzel uyandım bugün. Dedim ki kamera karşısına geçeyim. Böyle güzel bir makyaj yapalım beraber. Ee, son zamanlarda böyle lila rengi, mavi renkli makyajlara takmış vaziyetteyim ama bugün lila rengi bir makyaj yapalım. Doğum günümde mavi makyaj yapmıştık. Soğuk alt ton renklere bayağı ilgim var biliyorsunuz ki. Son zamanlarda da çok fazla şey aldım ve çoğunu deneme şansım olmadı. Yani şöyle bir kamera karşısına geçip beraber deneyelim istedim hepsini. Yani burada göreceğiniz ürünlerin çoğu yeni ürünler olacak. Ee, bazıları eski ama e, en azından elimde var benzer ürünler göstermek istiyorum size alternatif olarak da. E, geçenlerde de hatta paylaştım böyle Instagram'da. Bu makyajın videosunu istiyoruz diyen çok fazla kişi de oldu. Çayınızı kahvenizi alın, böyle keyifli, kafa dağıtmalık güzel bir video olsun. E, cildimde böyle ton eşitleyici bir güneş kremi var ama e, bir B B krem sürmek istiyorum. Şu üründen bir kısaca bahsedeyim ben. Bu ürünü aslında bir önceki Kore'ye gidişimde almıştım. Yani bu seferki ondan önceki gidişimde almıştım. O zaman yeni çıkmıştı bu. Ülkemize de gelmiş gözüküyor bu arada. Missha'nın sitesinde gördüm. Bu yenilenmiş versiyonu arkadaşlar. Eski versiyonu da fena değildi bence ama bu versiyon bence daha iyi olmuş. Daha ince yapılı olmuş bir kere. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Bendeki yirmi bir numarası. Pembe alt tonlu diyebiliriz bu renk için. Zaten yirmi bir numara genelde öyle hani soğuk alt gri ya da pembe oluyor. Şu spatulayı bir deneyelim. Daha önce biliyorsunuz bu Picasso'nun spatulasını kullanıyordum zaten. Onun bu yeni versiyonu çıkmıştı. Ondan aldım. Şimdi bunu açalım beraber. Kore ve Japonya seyahatimde aldığım şeyleri gösterdiğim bir video çekmiştim zaten. Oradan da birkaç ürün var burada göstereceğim. Şöyle iki tane parmak puflardan çıktı içinden bir de. Bir de bunları koymak için küçük bir çantası da var. Spatula da bu şekilde gördüğünüz gibi daha küçük bir alanı var. Şuraya ürün koyuyorlar zannediyorum. Hani el, elinizin üstüne koymak istemezsiniz benim gibi. Şunu hemen yıkayıp geliyorum bu arada. Evet, şimdi şöyle deneyelim bakalım. Wow, bu da çok iyiymiş ama bu zannediyorum kapatıcı için daha iyi olur. Diğeri fondöten B B krem için daha mantıklı. Birazcık daha fazla vakit alıyor diğerine göre ama göz çevresi, burun kenarları, işte çene altı gibi yerlere çok daha iyi oturuyor. Onu fark ettim. Şimdi süngerle dağıtıyorum. Ben bunun bir önceki versiyonunun testerlarını falan denemiştim. Bu versiyonda yapısı çok daha incelmiş geldi bana. Yani kesinlikle formülasyon farkı var, onu söyleyebilirim ama iyi anlamda olmuş. Kapatıcılığı da orta bence ama yükseltebiliyorsunuz. Ve böyle cilt gibi bir duruşu var. Yani aşırı parlak değil, aşırı mat değil. Saten diyebiliriz yani bunun bitişine. Bir sürü kişiyi memnun edebileceğini düşünüyorum ben. Böyle gözeneklere dolma falan da yaptım ki mineral filtreli bir güneş kremi sürdüm. Genelde bu kadar kalın yapılı güneş kremleriyle B B kremler falan çok iyi anlaşamayabiliyor. Ama bu kadar hani kalın yapılı bir e, mineral filtreli ürünün Üstüne bile e, gayet güzel oluyor. Gözeneklerim falan hiç belli olmuyor şu anda. Sadece şunu söylemek istiyorum. Benden daha açıksa renginiz e, biraz koyu gelebilir bu renk. Bunun bir açık rengi daha olması lazım. on üç numara. Ona bakın derim. Bu bana mesela cuk oturuyor. Yani tam kendi ten rengimde. Rengimi daha da açmadı gördüğünüz gibi veya daha da koyutmadı. E, oksidasyon problemi de yaşamadım ben bu üründe bu arada. Benim sevdiğim bir ürün. Fiyatını hak eden bir sorusunun cevabı Türkiye'deki fiyatı bence çok yüksek ama sık sık indirime giren bir marka Missha. Bence indirimlerde bir şans verebilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Bir tane kapatıcı deneyelim. Yeni bir şey deneyelim. Tarte Creaseless Concealer. Bu bana çok önerildi. Benim son zamanlardaki favori kapatıcımı göstereyim size. İki tane favorim var. Bir daha yüksek fiyatlı, bir daha uygun fiyatlı. Natasha Denona'nın bu kapatıcısı bence gerçekten son zamanlarda çıkan en iyi kapatıcı olabilir. Eğer yüksek fiyatlı bir şey almak istiyorum derseniz bu en iyisi. Daha önce ben Dior'un kapatıcısından da bahsetmiştim. Fakat e, bunun yeni rengini aldım. Hani çok sevince. Fakat formülasyon değişmiş arkadaşlar. Zaten paketleme de değişmiş. Formülasyon da değişmiş. O kadar büyük hayal kırıklığı oldu ki benim için. Yani hem bu kadar para veriyorum hem de meğerse formülasyon değişmiş ürün almışım. Haberim yoktu. Bence eski formülasyonu çok daha güzeldi. Yenisini o kadar beğenmedim. Yine çok kötü değil ama ya o fiyatı hak etmez kesinlikle. Onun yerine Natasha Denona'ya bakın derim. Eğer böyle cilt gibi duran, ciltle mükemmel bir şekilde bütünleşen ve e, kırışıklıkları dolmayan bir kapatıcı arıyorsanız, sabitlenen bir kapatıcı bu bu arada. Kesinlikle buna bir şans verin derim. Yani son zamanlardaki favori kapatıcım bu arkadaşlar. Bu kadar para vermek istemiyorsanız da Revolution'ın In Real Life Filter Finish kapatıcısı bence çok başarılı. Bende C üç rengi var. Ben çok açık renk kapatıcı sevmediğim ama C bir rengi de olur, olur bana. Bu da çok başarılı bir kapatıcı arkadaşlar. Bu da Soft Matte diye geçiyor. Bu da böyle cilt gibi duruyor. Çok böyle kırışıklıklara dolmuyor ama sabitlemeniz lazım. Yani sabitlemezseniz dolabilir. Yine de yapısını, dokusunu, ciltte duruşunu falan çok çok beğendiğim bir ürün bu. Fiyatına göre çok iyi bir ürün en azından. Buna da bakılabilir bence. Dediğim gibi bu Natasha Denona'yı çok beğenince insanlar bunu denedim mi diye sordu. Çünkü bu da sabitleniyormuş galiba ve özellikle son zamanlarda çok övülen kapatıcılardan bir tanesi bu. Denemedim, alıp bir deneyeceğim dedim sizin için. Hmm. Bir kere bu Natasha Denona ile alakası yok. Onu söyleyebilirim. Bunun yapısı çok daha kalın. Kuruluk belli edebilecek bir kapatıcı. Bilginiz olsun. Yani göz çevrenize kullanacaksanız eğer bunu göz çevrenizi iyi nemlendirmeniz lazım. Yapısını çok beğendim mi diye sorarsanız hayır, çok beğenmedim. Gözenekleri dolma potansiyeli de var bu arada. Yani özellikle kuru ciltliler için diyorum. Yani kuru ciltlilere çok uygun değil bence. Bu daha çok yağlı cilt ürünü gibi olmuş. Fakat kapatıcılığı falan çok iyi gerçekten. Bu mu Natasha Denona mı diye sorarsanız açık ara, açık ara Natasha Denona diyeceğim. İlk izlenim olarak konuşuyorum ama birazcık daha kullanayım da bunu haksızlık olmasın. <laughs> Kaşlarımı da hemen yapalım. Aslında yeni kaş ürünleri almam ama yukarıda kaldı, o yüzden şunu kullanayım. Kiko'nun kaş kalemi. İçerisinde böyle çok sıcaklık olmayan bir e, açık kahve bu. O yüzden seviyorum ben bunu.
Ve Unleashia'nın bu kaş pomadıyla kaşlarımı yukarıya doğru tarayacağım. Fırçayı çok az almanız lazım bundan, çünkü fazla alırsanız böyle beyaz beyaz durabiliyor. İstiyorsanız şuradaki kısmıyla da bu arada iyice böyle yukarıya doğru tarayabilirsiniz. Şu Canmake markasının şöyle çok güzel bir soğuk lila rengi bu. Bayılıyorum gerçekten buna. Işıltılı bir krem allık olarak düşünebilirsiniz. Rengi gerçekten açık. Fakat belli oluyor yani yanakta. Sürdükten sonra böyle biraz pudralı bir yapıya dönüşüyor bu arada. Beğeniyorum fakat kalıcılığı gerçekten az yani. Yani çok uzun süre dayanmıyor <laughs> maalesef. Rengi çok tatlı. O yüzden e, çok sorun etmedim ama çok kalıcı bir ürün değil. Şöyle burnumun üstüne de geçiyorum. Bunu ben böyle hani baz renk gibi düşünüyorum. Sonra üzerine sabitliyorum arkadaşlar. Toz e, allıkla sabitliyorum daha kalıcı olması için. Bu arada kontür yapmayı unuttum. Onu da yapayım <laughs> hemen. E, Milk Makeup markasından bu Sculpt Stick Toasted rengini arkadaşlar. Ben bunu bayağı da kullanıyorum aslında. Fakat bu ürün bozuldu. Yani artık böyle çevirdiğiniz zaman oradan ürün gelmiyor. Normalde bunu böyle çevirdiğiniz zaman çıkması lazım ama bozuldu ve nasıl bozuldu asla anlamadım. Yani içinde bayağı bir ürün var ve ben çıkartamıyorum. Herhalde içinden böyle sıyırıp sıyırıp süreceğim yani. Çok sinir bozucu ama neyse, şimdilik hala böyle sürebiliyorum. Bayağı da kullandım aslında bunu. Fenty'nin e, Contour Stick'ine göre daha mı iyi diye sorarsanız bence Fenty daha iyi hala bu arada. Yani tekrar alacak olsam kesinlikle Fenty'yi alırım. Bunu almam. Zaten mekanizması bozuldu dediğim gibi. Ama bunun da rengi hiç fena değil. Yani gördüğüm kontür stickleri arasında en böyle soğuk alt tonlu olanlardan bir tanesi en azından. Sevdim yani. Şu an severek kullanıyorum ama mekanizma e, defosundan dolayı tekrar almam. Şimdi bu allık çok açık tabii gördüğünüz gibi. Ben şu kenarları biraz koyulaştırmak istiyorum. Böyle hem boyut kazandırsın hem de son zamanlarda koyu renk allık ve açık renk allık karıştırmak çok yaptığım bir şey. Rare Beauty markasının Encourage rengini kullanacağım. Bu benim son zamanlarda favori aldığım diyebilirim yani. En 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 sevdiğim allık. E, elim gerçekten çok fazla gidiyor ve eşi benzeri yok. Yani hani tamamen soğuk alt tonlu muhteşem bir renk gerçekten. Daha böyle işte morumsu bir renk istiyorum. İçerisinde hiçbir kırmızılık olmasın e, diyorsanız bunu beğenirsiniz arkadaşlar. Gerçekten e, eşi benzeri olmayan bir krem allık bence. Rare Beauty allıkların kalıcılıkları çok iyi oluyor zaten. Gördüğünüz gibi şöyle biraz koyulaştırdım. Daha boyutlu gözüküyor şu anda allık. Genelde böyle iki allığı karıştırıyor oluyorum. Bence güzel duruyor. Yani en azından benim yüzümü böyle birazcık daha yukarıya doğru kaldırıyor. Seviyorum yani o görüntüyü. Yüzümüzü sabitlemeye geçebiliriz bence. Esclam markasının pudrasını kullanacağım. Son zamanlarda çok beğendiğim bir pudra bu. Şöyle pufla uygulamayı tercih ediyorum ama hani e, fırçayla değil de şöyle elime fazlasını alıp iyice dağıtıyorum ve Tampon hareketlerle sürmeyi tercih ediyorum bunu. Yani yüksek fiyatlı sevdiğim bir sürü pudra var ama e, bu onlarla yarışabilecek bir pudra bence. E, hem onlar kadar pahalı değil hem de kalitesi gerçekten çok iyi. Ben hani özellikle yağlanacak yerlerin üstünden geçiyorum. İstiyorsanız bütün yüzünüzü de sabitleyebilirsiniz ama çok gerek yok açıkçası. Özellikle e, eğer karma ciltliyseniz benim gibi sadece T bölgesini ve göz altlarını sabitleseniz yetiyor zaten. Evet, sıra gözlere geldi. Şu paleti bir deneyelim istiyorum beraber. Şuradaki açık lila rengini alıyorum. Bu marka Türkiye'de yok biliyorsunuz ama aklıma şu palet geldi. Unleashia'nın bu e, Lavender Fog paleti. Bu palet de bence hani soğuk alt tonlu kişilerin çok sevebileceği bir palet bu arada, bilginiz olsun. Eğer hani buna benzer bir şey arıyorum, e, benzer renk ailesinde derseniz bu palet de güzel bir seçenek olabilir. Çünkü bundaki glitter farlar, e, lavanta rengi falan da çok çok başarılı. Tabii bunda daha fazla renk var. Daha fazla renk alternatifi var en azından. Ama çoğu renk birbirine bayağı benziyor. Onu da fark ettim bu arada. Göz köşelerini birazcık koyulaştıralım. Şuradaki rengi alıyorum bunun içinde. Ya kendi kendine dağılıyor gerçekten. Formülü çok başarılı bence. Şimdi son zamanlardaki favori farıma gelelim. Arkadaşlar bu yani e, gerçekten eşi benzeri olmayan muadilsiz bir ürün. Yani Sephora indiriminden alabileceğiniz ürünlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Özellikle de böyle ışıltılı farlara meraklıysanız R E M Beauty markasının bu likit farlarından Fembot rengi arkadaşlar. Bu inanılmaz bir renk gerçekten ve ne zaman sürsem gözümde ne var diye soruyor. Yani hem sosyal medyada hem de gerçek hayatta. Çünkü muazzam duruyor gerçekten. Duokrom bir far aslında bu. Yani içerisinde mavi, lila rengi ışıltılar var. Bunu böyle tek başına da geçebilirsiniz göz kapağına ama ben genelde bu tarz göz makyajının bazını hazırlayıp ondan sonra sürmeyi daha çok seviyorum açıkçası. Kenarları da dağıtalım. Çok fazla e, oynamanıza gerek yok. Çünkü sabitleniyor ve böyle kalıyor arkadaşlar bu. İnanılmaz bir parlaklığı var gerçekten. Çok beğeniyorum ya bu farı. Ve hani benzer bir şey de görmedim. Böyle hani buna benzeyen toz farlar var ama hiçbiri böyle ıslak ıslak durmuyor gözde bunun gibi. Kesinlikle e, eğer dediğim gibi renkli makyaj seviyorsanız, böyle soğuk alt tonlu ışıltılı farları merakınız varsa bu rengi kaçırmayın derim ya. Yani inanılmaz duruyor. Bence hatta e, iddialı olacak ama bu markanın en iyi ürünü bu bence. Yani net bir şekilde bunu <laughs> söyleyebilirim. E, keşke bu ayarda daha fazla ürün çıkarsalar. O kadar çok kullandım ki yarısından fazlası bitti yani. Tatillerde de hep yanıma götürdüm. Çünkü çok şipşak makyaj yapabiliyorsunuz bununla. Şuradaki parlak farı alıyorum şimdi. Şöyle göz içini aydınlatacağım bununla.
Şuradaki glitter farla da gözün biraz üstünden geçeceğim. Daha fazla boyut kazandırmış olduk. Alttan böyle mavi ışıltılar, lila rengi ışıltılar kendini belli ediyor. Ama ben mesela her yönü çevirdiğimde farklı bir renk görüyorum. Bu benim çok hoşuma <laughs> gidiyor. Neyse, bu paleti bir kenara bırakıyorum şimdi. Şöyle bir eyeliner almıştım Japonya'dan. Onu kullanacağım. Şöyle göstereyim rengini. Açık bir kahve ama kızıllık yok içerisinde. Hiçbir kırmızılık yok. Günlük makyajlara harika oluyor. Hani özellikle böyle siyah çok keskin durabiliyor çünkü bazen gün ışığında. Bu öyle durmuyor. Hani çok daha doğal duruyor. Onu söyleyebilirim. Ürünle alakalı tek şikayetim birazcık az pigmentli olması. Yani böyle çok pigmentli bir ürün değil. Birazcık daha pigmenti olsaydı keşke. Hani böyle tekrar tekrar alırım diyebileceğim bir ürün değil ama günlük makyajlarımda çok fazla kullandığım bir eyeliner oldu gerçekten. Şunu kastediyorum. Yani çok böyle siyah bir eyeliner çekecek olsam şu anda makyaj çok daha keskin gözükecekti ama şu anda daha soft gözüküyor. Daha yumuşak gözüküyor farkındaysanız. Bu verdiği görüntüyü seviyorum gerçekten. Kirpiklerimi kıvırayım hemen. Şimdi renkli maskaralar almıştım diye anlatmıştım o videoda. Hatırlarsınız belki. Kiss markasından şöyle iki tane e, maskara almıştım. Bir tanesi daha kırmızı bir renk. Bir tanesi daha mor bir renk. Ama yani renkler inanılmaz başarılı gerçekten. Şunu hatta Cherry Cola makyajında da kullandım. E, şimdi bunu kullanayım diyorum. Yani bu maskaralar çok başarılı mı diye sorarsanız bence çok başarılı değil ama rengini böyle kirpikte belli etmesi falan gayet gayet başarılı ama yani şimdi benim sevdiğim maskara e, türü böyle olmuyor. Yani hiç hacim vermiyor gördüğünüz gibi. Yani bana çok yetersiz geliyor açıkçası volüm verme açısından ama renklerini çok beğendiğim için böyle renkli makyajlarda kullanmak hoşuma gidiyor açıkçası. Bu tarz böyle renkli maskaraları kullandığım zaman bir de şöyle bir şey yapmayı tercih ediyorum ben. Hani kirpikler üstte çok güzel renkli renkli gözüküyor. Ama alttan birazcık daha hacim istediğim için ben yine sevdiğim siyah maskarayı geçiyorum böyle kirpik dibine sadece. Ee, benim bu arada favori maskaram bu arkadaşlar. Rare Beauty'nin maskarası. Hatta gittim e, yedeğini aldım. İlk defa yüksek fiyatlı bir maskaranın gidip yedeğini aldım. Ki bu aralar çok fazla yüksek fiyatlı maskara deniyor. İnsanların maskarasını denedim. Ben beğenmedim onu. Kendi kirpiklerim için beğenmedim en azından. Ama Rare Beauty'ninki gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Şöyle kirpik dibine geçip birazcık zikzak hareketleri yapacağım bu şekilde. Çekiyorum maskarayı geri. Yani kirpik uçlarına değdirmiyorum siyah maskarayı, kapatmasın rengi diye. Son olarak bir de kirpik dibine siyah kalem geçeceğim. Hani kirpikler daha yoğun gözüksün diye yapıyorum bunu. Şu gözün alt kısmına da şuradaki lila rengi süreceğim. Birazcık gözün altında aydınlatsın diye.
Göz makyajını da bitirdik bu şekilde. Akşam bu makyajı silmeye nasıl kıyacağım asla bilmiyorum. Şimdi yüz makyajında da son dokunuşları yapalım. Hani demiştim ya, krem allıkları sabitlemek için üzerinden bir de toz allık geçiyorum diye. Bu Clinique'in Blush Pop e, allıklarından on beş numarası Pencil Pop rengi arkadaşlar. Muhteşem bir lila rengi bu. E, son zamanlarda çok fazla elim gidiyor buna. Hatta e, Dior'dan falan daha fazla kullanıyorum. Öyle diyeyim. Hani Dior'un pembe allığından daha fazla kullanıyorum bunu. Çünkü bu bir tık daha soğuk. O birazcık daha sıcak kalıyor buna göre. Bu daha bayağı soğuk bir renk yani. E, şöyle tampon hareketlerle bayağı yukarı geçiyorum. Sebebini anlatacağım. E, bir de aydınlatıcı da kullanacağız. Onun altında böyle baz renk olsun istiyorum. Bayağı bütün yanağı burnun üstüne geçeceğim bunu. Müthiş bir renk gerçekten. Çok güzel duruyor. Ama e, ya nötr olmanız lazım ya da soğuk alt ton olmanız lazım bence bu tarz renkleri kaldırabilmek için. Kore markalarından şöyle lila rengi allıklarım da var. Açık renk allıklar bunlar, soğuk alt tonlu. Bunları da bir göstereyim size. Önce Romand markasının bu W sıfır bir renk. Yani bunu çok kullanıyor musun derseniz hayır, çok kullanmıyorum. Şu alttaki renk yani o kadar açık ki belli bile olmuyor. Bu tarz böyle çok açık renk allıkları genelde yanağı aydınlatmak için baz renk olarak kullanıyorlar. Yani baz renk olarak bunu geçip üzerine birazcık daha koyu renk bir allık geçebiliyorlar. Daha böyle sulu boya efekti gibi oluyor yanaklarda. Açık lila gibi düşünebilirsiniz. The Saem Single Blusher'larından P P sıfır bir rengi. Bir de şu rengi göstereyim. Şu en alttaki renk. Yani Clinique'e göre çok açık kalıyor arkadaşlar bu renkler ama bunlar da soğuk alt tonu yani. Yine The Saem markasının P K on rengi. Bu daha pembe diğerlerine göre. O da şuradaki en açık renk. Daha pembe kalıyor diğerlerine göre. Yani gördüğünüz gibi Clinique bayağı pigmentli. Bunların yanında ve bence renk olarak bu da muadilsiz. Yani elimde bir sürü lila rengi allık var ama hiçbiri, hiçbiri buna benzemiyor. Açık ve net. O yüzden e, fiyatını hak ettiğini düşünüyorum bunun da ve yapısı, formülü gerçekten çok güzel. Mesela bu da bittikçe alacağım ürünlerden bir tanesi. E, R E M Beauty'nin aydınlatıcısına gelelim. Daha yanak makyajı bitti sanıyorsun, bitmedi. <laughs> Şu lila rengi aydınlatıcıyı kullanacağım. Fırçam da Nascita'nın yüz kırk yedi nolu fırçası. Bu aydınlatıcı kesinlikle herkesin seveceğini düşünmüyorum yani. Çünkü bayağı bildiğiniz lila rengi arkadaşlar bu yani. Ve çok abartmadan sürmenizi tavsiye ederim. Hani böyle cilde soğuk bir parlaklık veriyor diyebilirim. Özellikle lila rengi allıklarla falan çok yakışıyor bence. Herkesin seveceğini düşünmüyorum yani. Çok, gerçekten çok soğuk bir renk bu yani. Neredeyse mavi lila e, diyebiliriz. Yine de bu tarz makyajlara yakıştırıyorum ben. O yüzden şimdi kullanmak istedim. Bir de Chanel'in bu stick aldıklarından lila rengini almıştım. Bu Asya ülkelerinde varmış galiba sadece. Rengi böyle bayağı lila rengi gördüğünüz gibi. E, orijinal rengiyle kıyaslamak gerekirse şu orijinal rengi, şu da yeni aldığım lila rengi. Arada bayağı fark var gördüğünüz gibi. Bu benim dünya üzerinde en sevdiğim aydınlatıcı stick. Bundan böyle iki tane falan bitirdim ben. Çok çok güzel bir ürün gerçekten. Cilde böyle muhteşem bir e, glass skin efekti veriyor. Çok çok başarılı gerçekten. Bu rengini görünce de hemen atladım. Çok güzel gözüküyordu. Ben bunu birkaç kere kullandım. Muazzam. Gerçekten muazzam. Eğer hani soğuk alt tonluysanız diğerini pas geçip direkt buna da bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Artık dudak makyajına geçebiliriz. Lily Bread markasının şöyle bir kontur stick'i var. Lip Blending Stick diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Bayağı kalın bir ucu var arkadaşlar. Ve hani kontür rengi gibi düşünebilirsiniz. Bunu şöyle kullanıyorum ben bunu. Şöyle dudak kenarlarına hafifçe geçiyorum. Zaten kalın uçlu olduğu için kendiliğinden dağılıyor. Yani sizin dağıtmanıza gerek kalmıyor. Rengini gerçekten çok güzel tutturmuşlar bence. Ve dudaklarım olduğundan iki kat daha dolgun gözüküyor. Bu kalemi kullandığım zaman. E, yani çünkü dudak kontürü yapmış oluyorsunuz. Sadece çok kenarlara getirmemeye çalışıyorum. Yani dudak üstü ve şu alt tarafa odaklanıyorum daha çok. Yani dudak kontürü çok doğal duruyor. Bu şekilde çünkü kendi kendine dağılmış gibi oluyor zaten. Faber Castell'in iki yüz beş numarasını alıyorum şimdi. Onunla da biraz dudak kenarlarına geçeceğim. Huda Beauty'nin lip blushlarından Rosy Kiss rengini kullanacağım. Çok güzel böyle soğuk alt tonlu bir dudak rengi bu bence. Hani günlük kullanıma çok uygun. Ama eğer derseniz ki bu kullandığın en iyi tint mi? Hayır, kullandığım en iyi tint değil arkadaşlar. Kore markalarında çok daha güzel tintler var bence. Bunun en sevdiğim özelliğini söyleyeyim size. Dudağın üzerinde kendisini hiç hissettirmiyor. Yani dudak tarafından emiliyor ve dudağın kendi rengiymiş gibi duruyor. O yüzden e, sevdim aslında. Günlük makyajlara bence o yüzden çok uygun olur. Özellikle bu rengi bayağı kalıcı kesinlikle. Yani mesela bu ürünü bitirdin tekrar alır mısın derseniz almam. <laughs> Mesela benim e, favori tintlerimden bir tanesi Romand'in bu Dewyful Water tintleri. Mesela bunlar gerçekten çok güzel. Bunun dışında Romand'in diğer tintlerini de çok başarılı buluyorum. Zaten bir Romand inceleme videosu çekmiştim. Onun dışında yeni ürünleri de çıktı. Ee, onları da böyle kısa video olarak da e, paylaşacağım sizinle. Mesela bunun dışında beğendiğim Glasting Water tintleri var. Blur Fudge tintleri mesela. Bunlar muadilsiz. Yani onu söyleyebilirim. Zaten tintlerle alakalı yeni bir video yaparız bence. Dudak makyajımı beğenmedim arkadaşlar. Siliyorum ve baştan yapıyorum. Gördüğünüz gibi Huda'nın arkasında kalan renk de bu şekilde bu arada. Kontürü baştan yapacağım.
Romand Dewyful Water Tintlerinden on bir numarasını kullanıyorum. Çok daha güzel duruyor. Üstelik dudağı daha sağlıklı gösteriyor. Hafif parlak bir tint olduğu için. Fakat bu parlaklığı çok kalıcı değil. O yüzden ben üzerine mutlaka bir gloss geçiyorum yani bu tintin. Bir süre sonra bu parlaklık gidiyor çünkü. Elimde üç tane gloss var. Bu makyaja yakışabilecek. Tek tek swatchlarını da göstereyim. Hepsi farklı fiyat segmentinde çünkü. Kiko yirmi yedi numara. Essence'ın sıfır dört numarası ona muadil diyebilirim. Ya, yani dudakta çok benziyorlar. Üstteki Kiko'nun yirmi yedi numarası, alttaki de Essence'ın sıfır dört numarası. Bayağı benziyorlar dudakta, yani neredeyse ayırt etmek imkansız diyebilirim. Sephora'nın on numarası. Bu da müthiş güzel bir gloss. Aralarında favorin hangisi diye sorarsanız Sephora diyeceğim çünkü Sephora'nın ışıltıları bir başka güzel duruyor <laughs> gerçekten dudakta, ama diğerleri de çok güzel. Diğerlerini de çok seviyorum. Şimdi bence onu kullanalım hatta. Böyle dudak ortasına geçiyorum. Hani bütün dudağa geçmiyorum. Gördüğüm böyle en benzersiz glosslardan bir tanesi bence bu. Evet arkadaşlar, yani çok uzun bir makyaj oldu farkındayım ama hani mümkün olduğunca çok şey göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Hangilerini beğendiniz, hangilerine bir şans vermeyi düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda buluşalım. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.